İkinci Nebukat nezzar, gerçekten lanetlenmesi gereken bir hükümdar mı? Tarih ne kadar doğru söylüyor? Kaynaklar ne kadar doğruyu yansıtıyor? Babil İmparatorluğu'nun en büyük kralıydı. Babası Nabopolassar'ın kurduğu imparatorluğu genişletti ve Babil'i dünyanın en görkemli şehri haline getirdi. Babil'in asma bahçeleri, İştar Kapısı ve Tören Yolu gibi anıtsal yapılar onun döneminde inşa edildi. Ayrıca Asurlulara, Mısırlılara ve Yahudilere karşı birçok askeri zafer kazandı. Bu video, bu etkileyici kralın hayatını ve eserlerini anlatıyor. Nebukat nezzar, Babil'in güneydoğusundaki Chaldea bölgesinde doğdu. O zamanlar Asur İmparatorluğu bölgeyi kontrol ediyordu, ancak zayıflamıştı. Babası Nabopolassar, Medlerin yardımıyla Asurluları yendi ve Babil'i bağımsız bir krallık haline getirdi. Daha sonra çevredeki toprakları fethetti ve oğluna büyük bir miras bıraktı. Nebukat nezzar, Medler kralının kızı Amytis ile evlendi. Bu evlilik, iki krallık arasında bir ittifak sağladı. Bazı kaynaklara göre, Nebukat nezzar, Amytis'e memleketini hatırlatacak şekilde Babil'in asma bahçelerini yaptırdı. Nebukat nezzar tahta çıktığında, tanrılara şöyle dua etti. Ey merhametli Marduk, inşa ettiğim ev sonsuza dek sürsün, ihtişamıyla yetineyim, bol çocuklu yaşlanayım ve tüm ülkelerin krallarından, tüm insanlıktan haraç alayım. Nebukat nezzar, babasının başlattığı fetihleri sürdürdü. Asur'un son kalıntılarını ortadan kaldırdı ve Mısır'la savaştı. Kenan'daki Yahuda krallığına saldırdı ve Kudüs'ü ele geçirdi. Yahuda'nın seçkinlerini Babil'e sürgüne gönderdi. Bu olay, Babil esareti olarak bilinir. Yahuda'nın direnişi devam ettiyse de, Nebukat nezzar bunu bastırarak Kudüs'ü yıkarak krallığı yok etti.
Nebukat nezzar, Kudüs'ü kuşattıktan sonra şehrin duvarlarını yıktı, kraliyet sarayını ve diğer binaları ateşe verdi. Yahuda'nın seçkinlerini ve çevredeki topraklardan gelen insanları Babil'e sürgün etti. Bu olay, Babil Esareti olarak bilinir. Nebukadnezar'ın en önemli yıkımı ise, Kudüs'teki birinci tapınağı yok etmesiydi. Kudüs'teki birinci tapınağı, Yahudilerin kutsal mekanıydı ve Süleyman Peygamber tarafından inşa edilmişti. Nebukat nezzar, tapınağı yağmaladı ve altın eşyalarını Babil'e götürdü. Sonra tapınağı ateşe verdi ve harabeye çevirdi. Bu yıkım, Yahudiler için büyük bir dini, ruhsal ve siyasi krize yol açtı. Yahuda'nın seçkinlerini ve çevredeki topraklardan gelen insanları Babil'e sürgün etti. Belli bir dönemden sonra geri dönmelerine izin verdiyse de Babil'e alışan halk geri dönmek istemedi. Nebukat nezzar sadece bir savaşçı değil, aynı zamanda bir mimardı. 13 şehrini yeniledi ve güzelleştirdi. Ancak en büyük çabasını Babil'e verdi. Babil'i tanrısı Marduk'un evi olarak gördüğü için ona layık olacak şekilde süsledi. Babil'in duvarlarını yükseltti ve İştar kapısını yaptırdı. Kapının üzerinde renkli seramiklerle süslü hayvan figürleri vardı. Kapının ardından tören yolu başlıyordu. Bu yol, Marduk Festivali'nde Tanrı'nın heykelinin taşındığı yerdi. Nebukat nezzar ayrıca Babil'in en büyük tapınağını yeniden inşa etti. Bu tapınak basamaklı bir piramitti. Gök ve yerin temeli olarak adlandırılıyordu ve 91 metre yüksekliğindeydi. Babil, Nebukadnezar'ın hükümdarlığı sırasında dünyanın en büyük ve en görkemli şehriydi. Bir kil tablette Babil'in haritası çizilmişti. Bu tablet, Babil'in dünyanın merkezi olduğunu gösteriyordu.
Babil, sadece güzel bir şehir değil, aynı zamanda sanat, bilim, matematik ve edebiyatın geliştiği bir kültür merkeziydi. Nebukat nezzar, kadınlara eşit haklar verdi. Okullar ve tapınaklar kurdu. Ayrıca, diğer tanrılara ve kültürlere de saygılıydı. Nebukat nezzar 43 yıl hüküm sürdü ve Babil'de öldü. Ondan sonra Babil, 25 yıl daha ayakta kaldı. Ancak Persler tarafından ele geçirilen şehrin eski halinden eser kalmadı. Daha sonra Büyük İskender tarafından yeniden canlandırılmaya çalışıldı ama asla eski şaşalı günlerine, eski ihtişamına kavuşamadı. İncil'e göre Nebukat nezzar, Babil İmparatorluğu'nun en güçlü kralıydı. Kudüs'ü yıkarak Yahudileri Babil'e sürgün etti. Tanrı, onu alçak gönüllü olmaya çağırdı, ancak o kendini büyük gördü. Bir gün, gökten gelen bir ses ona 7 yıl delireceğini ve bir öküz gibi ot yiyeceğini söyledi. Bu söz gerçekleşti ve Nebukat nezzar akıl sağlığını kaybetti. 7 yıl sonra, Tanrı'nın egemenliğini kabul etti ve aklını geri aldı. Tanrı'ya övgüler sundu ve Babil'i yönetmeye devam etti. Tanrısına karşı gelen ve deliren bir kral olarak anlatılır. Nebukadnezar'ın tarihsel bir kişilik olduğu ve Babil İmparatorluğu'nun en güçlü kralı olduğu arkeolojik kanıtlarla sabittir. Ayrıca, Kudüs'ü yıkarak Yahudileri Babil'e sürgün ettiği de İncil ve diğer kaynaklarla doğrulanmaktadır. Ancak, Nebukadnezar'ın tanrısına karşı geldiği ve 7 yıl delirerek ot yediği iddiası için herhangi bir tarihsel kanıt bulunmamaktadır. Bu hikaye, Yahudilerin Babil esaretini açıklamak için yazdıkları bir edebi anlatım olabilir. Bazı tarihçiler, Nebukadnezar'ın delirmediğini, başka bir Babil kralı olan Nabonidus'un delirmesiyle karıştırılmış olabileceğini öne sürmektedir. Nebukadnezar'ın Kur'an'da kıssası yoktur. Nebukadnezar'ın ismi Kur'an'da geçmez. Yahudileri Babil'e sürgün ettiği olay, Kur'an'da İsrailoğullarının tarihiyle ilgili olarak kısaca zikredilir. Allah şöyle buyurur. Bunun üzerine, ilk söz verdiğimiz zaman, size kullarımızdan güçlü kimseler gönderdik de evlerinize girip araştırdılar.
Yerine getirilmesi gereken bir sözdü. Bu ayetteki kullarımız ifadesinin Nebukadnezar'ı ve ordusunu kastettiği yorumu yapılmıştır. Ancak bu yorum kesin değildir. Nebukadnezar'ın hikayesi İncil'de daha detaylı anlatılır. İncil'in Daniel kitabının 4. bölümünde. Nebukat nezzar, kendisine tanrısına karşı geldiği için 7 yıl delireceğini ve ot yiyeceğini bildiren bir rüya görür. Rüyayı yorumlayan Daniel peygamber, Nebukadnezar'ı tövbe etmeye ve tek gerçek Tanrı'ya övgüler sunmaya çağırır. Ancak Nebukat nezzar bunu yapmaz ve rüyada söylendiği gibi başına gelenler olur. 7 yıl sonra Nebukat nezzar aklını başına toplar ve Tanrı'nın egemenliğini kabul eder. Şimdi gelelim İsrailiyet'in anlamına. İsrailiyat, Yahudi ve Hristiyan kaynaklarından nakledilen efsane, kıssa, olay veya bilgi anlamına gelir. İslam kaynaklarında İsrailiyat, özellikle tefsir ve hadis ilimlerinde kullanılan bir kavramdır. Tefsirde İsrailiyat, Kur'an'ın bazı ayetlerinin açıklanmasında Yahudi ve Hristiyan kaynaklarına dayanan rivayetleri ifade eder. Hadiste İsrailiyat, peygamberlerin hayatları ve mucizeleri hakkında Yahudi ve Hristiyan kaynaklarına dayanan rivayetleri ifade eder. İsrailiyatın İslam kaynaklarına nasıl girdiği ve ne kadar güvenilir olduğu konusunda farklı görüşler vardır. Bazı alimler, İsrailiyatın İslam öncesi dönemde Araplar arasında yaygın olan Yahudi ve Hristiyan etkisinden kaynaklandığını söylerken, bazıları da İslam sonrası dönemde Müslüman olmuş Yahudi ve Hristiyanların bu rivayetleri naklettiklerini ileri sürerler. Şimdi bu bilgiler ışığında biraz önce değindiğimiz ayeti tekrar değinmek istiyorum. Nebukadnezar'ın Kur'an'da kıssası yoktur. Nebukadnezar'ın ismi Kur'an'da geçmez. Nebukadnezar'ın Yahudileri Babil'e sürgün ettiği olay, Kur'an'da İsrailoğullarının tarihiyle ilgili olarak kısaca zikredilir. Allah şöyle buyurur.
Bunun üzerine, ilk söz verdiğimiz zaman, size kullarımızdan güçlü kimseler gönderdik de evlerinize girip araştırdılar. Yerine getirilmesi gereken bir sözdü. Bu ayetteki kullarımız ifadesinin Nebukadnezar'ı ve ordusunu kastettiği yorumu yapılmıştır. Nebukat nezzar, antik dünyanın en büyük krallarından biriydi. Babil'i dünyanın harikası haline getirdi ve imparatorluğunu genişletti. Ancak Yahudiler onu sevmediler. Çünkü onlar için Kudüs'ü yıkan ve halklarını sürgüne gönderen zalim bir kraldı. Şimdi, Nebukat nezzar acaba İsrailiyat ile kötüleniyor mu? Acaba iyi bir hükümdar olabilir mi? Benim ayetten, Kur'an ayetinden anladığım bizler İsrailiyatla kandırılıyoruz sanki. Belki de tarih bize belli ağızların etkileriyle yanlış aktarılıyor. Gerçeğini yalnız Allah bilir.